Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Türkmenistan serimizin yeni bir bölümüyle daha yine karşınızdayım dostlar. Böyle adeta iki dünya arasında kalmış bir devlete dönüştük. Bir taraftan Çin, bir taraftan Tunus'un saldırıları Türkmenistan devletinin maalesef belini bükmüş durumda. Orta Asya'daki bütün ana topraklarımızı, bütün ana yurdumuzu maalesef kaybettik ve şu anda Arap Yarımadası'na adeta göç edilmek durumunda bırakıldık. Tunus ve Çin arasındaki Türkmenistan'ı bitirmek için kurulan kirli ilişkiler maalesef şu anda işlerine yarıyor ve gerçekten de Türkmenistan'ı bitiriyorlar. Bir yandan bizim en değerli toprak parçamız olan Mısır'ı Tunus devleti ele geçirirken bir yandan da ana yurdumuz olan Orta Asya topraklarını Çin devleti işgal etmekte ve dünya doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi, dünyanın neresi olursa olsun herkes buna sessiz kalıyor abi. Herkes buna sessiz. Biz bu kirli düzeni reddeden belki de bu dünyadaki tek ülkeyiz. Orta Asya'daki devletlerin bu şekilde yurtlarından edilmesi doğru mudur abicim? Pakistan yurdundan edildi. Afganistan burada neredeyse yurdundan edilecek. İran büyük ölçüde yurdundan edildi. Türkmenistan yurdundan edildi. Sırada Moğolistan ve Kazakistan var. Dünya bunu görmüyor mu efendim? Dünyanın da artık bir şeyler yapması gerekiyor. Yani Rusya ile Çin'in arasındaki ilişki eksi 98. Ne hikmetse aralarında yıllardır savaş çıkmıyor ya. Yani şu Çin'e laf söyleyecek, şu Çin'e sözünü geçirecek bir tane devlet, bir tane baba yiğit devlet çıkmıyor ortaya. Yok abi. Kimse savaşmıyor Çin'le. Maalesef. Yani şu anda ortada böyle bir durum hakim. Çin'in kendi kurduğu kirli ilişkilerle dünyada kurduğu büyük bir hegemonya var ve bu hegemonya maalesef kırılamıyor. Yapacak bir şey yok abi. Yani ne yapacağımızı şu anda ben de bilmiyorum. Tunus bile gerçekten çok güçlü saldırıyor ve savunma yapamıyoruz adamlara karşı. Adamlar gerek Tunus gerek Çin o kadar güçlü saldırıyorlar ki aslında bunun sebebini de az çok anlıyorum. Sizler de fark etmişsinizdir. Böyle tur sayılarının aşırı ilerlediği serilerde küçük devletler bile çok güçlü şekilde saldırıyor. Çünkü o tura kadar, yani 3000 tur oynamışız şu anda. 3000. tura kadar Tunus devleti toprakları içerisinde çok fazla ordu biriktiriyor. Ama biz onu yapamıyoruz abi. Yani adamın belki de topraklarında hali hazırda bekleyen 100 bin 150 bin ordu oluyor ama benim topraklarımda sıfır ordu oluyor. Bu sebeple adamlar savaşa son derece hazırlıklı giriyorlar. Tur sayıları ilerledikçe ellerindeki sıcak ordu sayısını arttırıyorlar ve biz adamlara karşı savunma yapamıyoruz. İster güçlü ister güçsüz bir ülke olsun. Yani mesela Tunus'un ekonomisine bakıldığında 279 bin ekonomileri var. Bizim 375 bin. Adamların nüfusu 550 bin. Bizim 780 bin. Yani bizim normalde düz mantıkla bu adamları rahatça yenebilmemiz lazım. Ama yenemiyoruz. Çünkü adamlar toprakları içerisinde hayvan gibi ordu biriktirmişler. Bir şey yapamıyoruz. Şimdi benim en hızlı şekilde Çin'le barışmam gerekiyor. Zaten bütün toprakları artık vermeye razıyız. Başka da bir çaremiz yok. Ama Çin'in de uzunca bir süre ben barışı kabul edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Özellikle Filistin toprağımızda gerçekten güzel bir nüfus var. Orayı kullanmamız gerekecek. Yapacak bir şey yok. Başka da zaten adam akıllı nüfusu olan bir toprağım yok benim yani.
Nereden ordu çıkarıp getireyim ben? Hani yok, hiçbir yerden adam akıllı basılmıyor çünkü ordu. Para da bitti zaten, 75.000 dukatımız kaldı. Savunma yapabilecek kadar ordu basmak için yeterli param bile yok benim şu anda. Devlet iyice yıkılış yoluna doğru girdi abi ve ben ne yapacağımızı bilmiyorum. İnanın bilmiyorum yani. Şimdi bizim savunma hattımızı Sina Yarımadası'na doğru çekmemiz lazım. Aksi takdirde buradaki ordularımız zaten teker teker öldürülecekler maalesef. O yüzden geri çekileceğiz ve savunma hattımızı Sina Yarımadası'na kadar çekeceğiz. Hem ülkemizin doğusundan hem de batısından gelen ordular Sina Yarımadası'nda buluşacaklar ve savunma hattını oluşturacaklar. Biz de o savunma hattından Tunus ordularını durdurmaya ve onlara karşı karşı taarruza geçmeye çalışacağız. Ne kadar başarılı oluruz emin değilim. Hatta büyük ihtimalle başarısız olacağımızı düşünüyorum. Ama en azından bunu denemek durumundayız. Çünkü başka bir çaremiz maalesef yok. Devam edelim ordu basım işlemlerine. Evet, güzel. Biraz daha getirelim abi şöyle Sina Yarımadası'na hepsini. Hatta mümkünse kale de inşa edelim Sina Yarımadası'nda savunma hattını kurmak adına. Birkaç tane kredi de alabilirim belki ilerleyen turlarda, bilmiyorum ama şu an bu savunma hattı da muhtemelen yetersiz gelecek. Şimdi o ordu nereye çıkarma atacak abi? Şöyle biz iki tane kredi alalım da en iyisi. 36.000 dukatlık bir kredi. O savunma hattı acaba nereye, o donanma acaba nereye gelecek? Nereye çıkarma atacak? Evet, Kızıldeniz'den geçti. Çıkarma nereye geliyor? Tamamdır, bizim topraklara atmadılar çıkarmayı. Şimdi şuradaki kaleleri bence ikinci seviyeye çıkarmalıyız. Onlara daha çok kayıp verdirmemiz lazım. Çünkü savaşın çok kritik bir noktasındayız gerçekten. Eğer burada onlara gerekli darbeyi, yeterli darbeyi vuramazsak bir daha da hiç vuramayız abi. Çünkü Sina Yarımadası savunması kırılırsa seri bile bitebilir dostlar. Yani bizim neredeyse bütün Arap Yarımadası topraklarına girecekler. Serinin dahi bitme ihtimali var. Bu yüzden benim acilen bu ikinci seviye kalelerimin inşa edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde savunma başarısız olacak ve aşacaklar abicim savunmamızı. Ya bunun olmasını kesinlikle istemiyorum. Sadece bir tur daha. Bir tur sonra ikinci seviye kalelerim inşa edilecek. Bir tur daha adam akıllı savunma yapmam lazım. Yapamadım abi. Yapamadım, olmadı. Vallahi olmadı. Ve şimdi bu toprakta ikinci seviye kale var galiba. Başaramadık abi ya. Ne yapalım yani. Olmadı. Evet. Savunma sayılarım iyice azaldı. Yani savunmada bekleyen ordu sayılarım iyice azaldı gerçekten. Yavaş yavaş galiba bitiyor ya. Yani buradan nasıl kurtuluruz ki abi? Buradan kurtuluşun bir yolu yok gibi görünüyor. Bilmiyorum, emin değilim. Bakacağız. Evet, şu an biraz galiba duraksadılar. Yağmaya falan geçtiler biraz daha. Evet, yaptılar saldırılarını ama başarısız oldular. 10 binlik bir ordu daha geliyor. 10 binlik bir ordu daha geliyor. 7 binlik, 17 binlik toplamda bir ordu geliyor.
Evet, aldılar o toprağı. Ve benim param biraz olsun birikmiş, tamam. Biraz ordu basım işlemi gerçekleştirelim. Durduramıyoruz abi ya, yok. Yani imkansız. Kesinlikle durduramıyoruz. Şam'dan biraz ordu basalım. Şam'da fena olmayan bir nüfus var. Oradan ordu basalım. Başka zaten hareket puanımız kalmadı. Tamam, şimdi ben savunma hattımı nereye çekeceğim? Nereye çekeceğimi dahi bilmiyorum ben artık savunma hattını. Çünkü yani bitirdiler bizi abi ya. Bir şeyimiz kalmadı ki yani. Şurada hani nasıl savunma yapabiliriz ki? Hiçbir çaremiz yok ya. Tamamen çaresiz kaldık. Bir müttefikimiz falan da yok ve savaş içerisinde olduğumuz için herhangi bir müttefik de edinemiyoruz. Aslında biz aptallık ettik. Başta müttefik edinecektik kendimize. Edinmedik zamanında. Artık zaman geçti kardeşim. Devran döndü. Tunus devleti tarafından fethediliyoruz şu anda. Yani içler acısı bir durum gerçekten. Tunus tarafından fethedilmek, bu kadar geliştirdiğim, bu kadar yükselttiğim bir devletin Tunus gibi alelade bir devlet tarafından fethedilmesi gerçekten bizi üzüyor ya. Bu serinin böyle bitmesi, böyle mi bitecek bilmiyorum ama sanırım böyle bitecek. Böyle bitmesi üzüyor yani. Bakalım. Biraz daha ordu getirelim. Yine savunma hattını kurduk aslında orada az çok. Çok güçlü bir savunma hattı değil belki ama iş görür mü? Görebilir. Denemekten zarar gelmez. Bu sefer biraz daha İsrail hattına kurduk savunma hattını. Evet, denizdeki ordularını da yok ettik. Tunus devletinin güzel donanmalarını da aldık. Barışı kabul ediyorlar mı acaba? Etmiyorlar. Beyler sıçtık, kestik, sıçtık yani, bitti tamam. Buradan sonra daha bir şey yapamayız yani. Çin de geldi. Çünkü 128 bin orduyla geldi ve ben onu savunmak için yapabileceğim hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok yani savunmak adına yapabileceğim. Şöyle bir daha bakalım. Barış deneyelim. Evet, Çin katiyen kabul etmiyor zaten barış antlaşmasını. Bir dahaki tur kabul edeceğini düşünüyorum ben. Çünkü bir seneyi geçti savaş. Evet, kabul etti abi. Ve toprağımızı da geri aldık ama Orta Asya'nın tamamını kaybettik. Maalesef artık Orta Asya'dan tamamen göç edilmek durumunda bırakıldık abi. Başkentimizi de kaybettik tabii ki de bu durumla beraber. Başkentimizi taşıyacağım ama savaş halindeyken başkent taşıyamıyorum galiba. Aynen öyle. Yani abicim ya, durumların bu kadar kötü olacağı benim aklıma gelmemişti, ne yalan söyleyeyim ama şu anda kötünün de kötüsü bir durumdayız gerçekten. Ve toparlayamayacağımız bir düzlüğe girmişiz gibi hissediyorum ben en azından. Bakalım, ben yine de deneyeceğim ya. Ben sonuna kadar deneyeceğim abi. Belki bir yerden sonra toparlayabiliriz. Belki bir ihtimal bir şeyler yapabiliriz ama olabileceğini sanmıyorum abi. Toparlayabileceğimizi düşünmüyorum yani ben. Evet, 6800'lük bir ordu daha geliyor şu anda Akdeniz'den. Of of kardeşim, nedir bizim bu çektiğimiz ya? Nedir bizim bu çektiğimiz ya? Şöyle istihdam levelinin nüfusu yüksek olan bir toprak var mı bölgede? Duba'dan basalım, şuradan basalım. Neresi varsa artık abicim yani. En ufak bir ordu basabildiğimiz yer bile bizim için şu anda potansiyel kurtuluş anahtarı. Yani kullanmamız lazım bunların tamamını. Hemen yollayalım orduları sınırlara doğru. Şuradan da biraz getir.
Kardeşim buradan bu arada var ya kurtulursak bana madalya, nişan falan vermeniz lazım yani. Yoksa buradan hani normalde kurtululamaz. Ama buradan kurtulabilirsek harbiden bir madalya, bir nişan falan hem ordularımız hem biz hak ediyoruz abi yani. Biraz daha ordu getirelim bakalım Suriye'den. Sürekli istihdamlı bir nüfus haritasında kalmam lazım. Zira borçlarım ödenmiş ama param bitti. Yani biraz daha mı kredi alsam acaba? Şöyle bir durumu inceleyelim abicim. Nasıl gidiyor işler bir bakalım. Ona göre de hamlelerimizi yapacağız. Evet, 44 binlik bir Türkiye ordusu gördüm ben denizde. Ya keşke şu Türkiye ile müttefik olsaydık ya. Şimdi şu Sina Yarımadası'na girersek benim için çok iyi olacak. Zira orada birinci seviye kaleler var. Hatta şurada ikinci seviye kale var. Eğer o toprakları alabilirsek ki aldık. Çok güzel, savunmamızı daha sağlam bir şekilde gerçekleştirebiliriz. Çok güzel bir haber. Şimdi kredi almama gerek yok. Tekrar istihdamlı bir nüfus haritasını açalım. Bu arada benim birazcık ümitlerim yeşermeye başladı şu anda. Bence Tunus'a karşı bir comeback gelebilir abi. Neden olmasın? İnancınızı kaybetmeyin. En son umutlar ölür kardeşim. Bence olabilir. Bence olabilir. Željko Obradović abimin sözüdür. En son umutlar ölür diye. Kral ya ne koştu ama be. Keşke geri gelse. Evet, denizdeki Tunus donanmalarını maalesef mağlup edemedik. Bir yandan da onları durdurmaya çalışıyoruz. Ya bir yandan kara savaşında savunma hattı, bir yandan da gelen donanmaları engelleme çabası. Gerçekten zor bir durumdayız. Evet, güzel güzel. Şu an bu arada var ya harbiden savaş bence biraz bizim lehimize dönüyor gibi. Şu anda onlar da zaten bize göre çok daha fazla kayıp vermişler. Savaş sanki bir tık bizim lehimize dönüyor be. Bence var ya biz bu savaşı alabiliriz abicim. Ben hala inanıyorum. Alabiliriz biz bu savaşı, bak ciddi diyorum. Ya şu denizden o kadar çok ordu getiriyorlar ki. Şu an böyle birinin Tunus'ta savaşı ilan etmesini bekliyorum. Bak mesela Fas'la ilişkileri eksi 21. Yani bu adamlar belki bir savaşa girebilirler. Böyle bir ihtimal var en azından. Ben şu anda böyle bir ihtimalin, böyle bir mucizenin gerçekleşmesini bekliyorum. Bu mucize benim devletimi, Türkmenistan'ı kurtaracak bir mucize olacak. Yani oturun dua edin, Tunus'a birileri savaş ilan etsin ya. Lütfen abi ya. Biraz daha deneyelim bakalım şansımızı. Param mı bitti benim? Evet, para da iyice bitiyor zaten. Yani gene saldırıyorlar. Güçlü de saldırıyorlar gerçekten. Bir şey de yapamıyoruz hani. Evet, 8000 orduyla daha saldırdılar abi ama daha iyi bak, daha iyi. Bu coğrafyadaki, bu bölgedeki kaleler sayesinde çok daha fazla kayıp verdiriyoruz şu anda biz onlara. Biraz daha ordu basıp getirelim bakalım. Artık elimizdeki son çareleri de kullanmaya çalışıyoruz. Bayağı geriden getiriyorum bu sefer. Ta Arap Yarımadası'nın ortalarından getiriyorum orduları. Evet, 5500'lük bir donanma daha şu anda çıktı. Tamamdır, sıkıntı değil. 3600'lük bir tane daha geliyor. Şuraya birazcık takviye destek yollayalım. Tamam, güzel. Evet, gerideki desteğimiz de geldi. Harika. Şimdi param birikti mi benim? Evet. Güzel. İyice de birikmiş param. Şimdi biraz daha ordu basayım işlemi. Şu anda şu toprak, İskenderiye toprağı bende olması için nelerimi vermezdim ki? Çünkü orada güzel bir istihdamlı bir nüfus var. Benim şu anda en büyük sıkıntımı çektiğim açı da zaten istihdamlı bir nüfuslar. Adamları durduramıyorum ki, ordu basacak yerim yok benim. Yerim yok. Hiçbir şekilde durdurulmuyor herifler. Şöyle getirelim bakalım orduları. Vallahi var ya, böyle bitiklere oynuyorum ama yine de direniyoruz ya. Bir şekilde direniyoruz ya.
Evet güzel, orada 2000'lik bir Tunus donanmasını mağlup etmeyi başardık. Güzel bir haber. Evet, bir donanmayı daha neredeyse tamamen bertaraf ettik. Güzel. Şimdi biraz daha ordu basmam lazım. Param da hazır birikmişken yine Arap Yarımadası'nın orta kesimlerinden basacağım ordularla sınırlara, Sina cephesine seri bir şekilde takviye destek yollamam lazım. Bakalım abicim, bu takviye destekler gelene kadar tur atlamak durumundayız. Güzel savunma. Böyle devam abi, haydi. Çok iyi. Çok güzel takviye destekler de geldi ama denizden sürekli olarak Tunus donanmaları gelmeye devam ediyor. Adamlarda bitmek tükenmek bilmeyen bir donanma enerjisi var. Bir yerden sürekli donanma çıkarıyorlar. Ben anlamıyorum, yemin ederim. Ya nerenizden çıkarıyorsunuz hocam? Yani bize de öğretin, biz de çıkaralım bir yerlerimizden. Artık ben kafayı yiyeceğim yani. Bitmiyor adamların çünkü donanmaları. Bu kadar uzun soluklu ve bu kadar iyi bir savunmaya rağmen adamların donanmalarını bitiremiyoruz. Bakın şu anda barış antlaşması imzalamaya kalksam ve kendilerine barış antlaşması teklifi yollasam kabul edecekler. Ama ben böyle değerli toprakları Tunus'a vermek istemiyorum. Adamların bana sunduğu barış antlaşması teklifi çok ağır bir teklif. Çok ağır bir teklif. Yani ben devletimin en önemli topraklarını kaybediyorum bu teklifle beraber. Türkmenbaşı'nı zaten kaybettim. 170 bin ekonomisi olan bir topraktı Türkmenbaşı ve ben orayı zaten kaybettim. Bir de Mısır'ı kaybetmeye, bir de bu yarayı almaya benim devletimin ve halkımın gücü artık yetmez. Yetmez abicim. Şu anda barışamam. Olmaz. Yani bizim bir şekilde artık bu işi halletmemiz lazım. Savunmamızı sıklaştırmamız lazım. Bir yerlerden ordu getirmemiz lazım. Ne yapıyorsak yapmamız lazım ama bir şekilde bu adamları artık durdurmamız gerekiyor ya. Adamlar durmuyor çünkü. Sürekli olarak bir donanma getiriyorlar. Bak bitmiyor. Adamların donanması bitmiyor, görüyor musun? Bak sürekli getiriyorlar ha, sürekli. Sürekli. Çok şaşırtıcı bir durum ya. Hala getiriyorlar. Bak hala. Hala. Neyse abicim, ben birazcık ordu basım işlemi gerçekleştireceğim. Özellikle şuralardan, Hicaz'ın güneylerinden bence güzel ordu basım işlemleri gerçekleştirebiliriz. Şu anda param da hiç fena olmayan bir düzeyde birikmiş. Bunu kullanmamız lazım, bu parayı. Evet, hareket puanım bitti. Biraz daha ordu basım işlemi. Abi param bitene kadar ordu basım işlemi gerçekleştireceğim Hicaz'ın güneyinden. Ve gerçekten güçlü bir takviye getireceğim bu sefer Sina Yarımadası cephesine. Evet, iyice kırdılar abicim oradaki direnişi bu arada. Umarım denizden gelirsiniz. Umarım bu bölgede liman falan vardır. Güzel, tamam. Denizden geldikleri için biraz daha hızlı gelecekler ve takviyem daha hızlı bir şekilde bölgeye ulaşacak. Güzel bir haber bu bizim adımıza. Son günlerde <laughs> duyduğum en iyi haber gerçekten. Neyse ki bölgede liman varmış yani. Olmasaydı şu an çok sıkıntıydı gerçekten. Evet, getiriyorum abicim bütün orduları. Bakalım. Evet, yine güzel bir saldırı yaptılar. Takviyelerim gelmek üzere. Az daha dayanın koçlarım. Çok güzel abicim, takviyeler geldi, harika. Hemen abi, hemen yerlerinize yerleşin. Hemen çok seri.
Evet, çok güzel, tamamdır. Bu takviyelerin de gelmesiyle artık Tunus'a daha da çok kayıp verdireceğiz. Şu anda Tunus 330 bin civarında bir ordu kaybıyla savaşa devam ediyor. Keşke şu Türkiye ile müttefik olabilseydik ya. Keşke. Yani var ya, savaşta olmasak direkt basardım nikahı, biliyor musun? <laughs> Direkt yani. Direkt müttefik olurdum ama işte savaştayız. Tunus hala donanma getirmeye devam ediyor abi. Hala getiriyor, hala. Ya inanılmaz ya, inanılmaz. Heriflerin bitmiyor donanmaları. Şöyle bir şey denesek. Şu toprakları alsam. Aynen, çıkarmalarını buraya atsalar. Aynen öyle. Bunlar zaten sürekli çıkarma atıyor. Sadece çıkarma atıyor ya adamlar. Ve fena olmayan, yani az çok iyi diyebileceğimiz istihdamlı bir nüfusa sahip bir toprak aldık. Ya bak, ben şimdi ne yapmam lazım biliyor musunuz abi? Benim şuradan bir yıldırım harekatıyla İskenderiye'yi düşürmem gerekiyor. İskenderiye'yi düşürürsek dilediğimiz kadar ordu basarız biz orada. Ama benim yani bir şekilde o İskenderiye'yi düşürmem lazım. Yoksa işimiz yaş. Anlatabildim mi? İskenderiye'nin düşmesi gerekiyor. Benim İskenderiye'yi almam lazım. Nasıl alacağımı bilmiyorum ama almam lazım bir şekilde. Hemen gidelim abicim, şöyle İskenderiye'ye doğru gidiyoruz da şu anda. İyi de gidiyoruz abi. Sanki alacağız gibi duruyor. Evet. Evet, aldık İskenderiye'yi. Tamam, kaybetmedik, hiç sorun yok. Kızıldeniz'de de Tunus ordularını düşürdük. Çok güzel. Şimdi abicim bas buralardan orduları. Bas bas bas, paramız da birikmiş hazır. Bas gitsin abi. Buradan sonra devran dönecek kardeşim. Savaş buradan sonra benim lehime dönecek. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Savaş buradan sonra benim lehime dönecek. İnşallah. 1500 ordu yollayalım ki orada kale var. Almamız o kadar kolay olmayacak o toprağı. Şimdi abicim ne yapıyoruz biliyor musun? Şöyle dört bir yana saldır, toprakları almaya çalış. Dört bir yana neresi varsa. Saldır abicim her tarafa. Evet, çok güzel, budur. Olay budur abi. Şimdi böyle teker teker toprakların tamamını kurtarıp direkt tak barış antlaşmasını imzalayacağız. Savaştan çıkacağız, tamam mı? Çok hızlı yapmamız lazım ama bunu. Aksi takdirde alacaklar bizim toprakları. Tamam mı? Bunu çok hızlı yapmamız gerekiyor. Hemen orduları yollayalım güneye doğru. Param da varmış, ordu basalım. İskenderiye'den basalım. Raşit'ten basalım. Kahire'den basalım. Şibinal Kavm'dan basalım. Nereden oluyorsa basalım abi ama bir şekilde alalım şu toprakları. Şu an çok önemli gerçekten. Bu toprakların alınması çok önemli. Bu savaştan belki de zaferle ayrılacağız. Yalnız var ya, bu 40 yılın savunması ya. Ne 40 yıl lan? Geçtiğimiz 1000 yılın en büyük savunmasını yapıyoruz var ya biz şu anda. Harbiden hani sülaleniz böyle bir savunma görmemiş olabilir efendim. Sizlere söylüyorum. Muhtemelen böyle bir savunma görmediler. Yani inanılmaz. Bak ben burada 2 yıldır, 2 yıl 9 ay, 3 yıl olmuş. 3 yıldır savunma yapıyorum. Ve sonunda kazanıyoruz abi. Gerçekten inanılmaz bir emek ve emeğin sonunda inanılmaz bir karşılığını alıyoruz şu anda. Yani bu bölümü izlemeyenler bence çok şey kaçıracak ya.
Evet abi evet, alıyoruz şaka maka. Gerçekten bitiriyoruz ya. Gerçekten şu anda inanamıyorum. Kendime inanamıyorum. Bekle ulan bekle. Benim daha içim soğumadı, bekle. Ben Tunus'un da topraklarını alacağım. Ben Tunus'un da topraklarını alacağım. Kafama taktım acı. Ben oraları da alacağım yani. Bana bu kadar acı çektiren devleti ben böyle beyaz barış antlaşmasıyla bırakmam abi. Çünkü cidden çok acı çektirdiler yani. Şurada bir oturup ağlayacaktım ya. Yemin ediyorum sinirlerim bozuldu. Yani yeter kardeşim. Tamam mı? Ben gireceğim. Senin ana topraklarını da alacağım. Bundan sonra aman yok size. Tamam mı kardeşim? Şöyle hemen yollayalım orduları. Evet çok güzel. Gelsin hemen bütün birlikler. 881'lik bir ordu daha geliyor. Nereye geldiği hakkında bir fikrim yok. Evet 479'u buraya bir çıkarma atıyor. 402'si de Kızıldeniz'e gidiyor ve muhtemelen şu topraklardan birine çıkarma atacak. Hemen buralardaki orduları da çekelim. Çok güzel. Hatta biraz daha ordu basım işlemi gerçekleştirelim. Tunus'a girecek ordularımızın sayısı biraz daha fazla olsun. Evet, çıkarmayı atacakları yeri doğru tahmin etmişiz ve savunma hattımızı o bölgede oluşturmuşuz. Yani bizlik bir sıkıntı yok şu anda. Asiler çıktı bu arada burada. Orayı hemen bir alalım hocam. Tamamdır, güzel. Şimdi Tunus, sen şimdi naneyi yemedin mi kardeşim? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Hadi bakalım. Gün gelir devran döner oğlum. Bir gün gelirsin sen benim toprakları alırsın. Ben savunmaya geçerim. Ben muhtaç duruma geçerim. Bir gün gelirim ben senin toprakları alırım. Sen muhtaç duruma düşersin. Gün gelir devran döner. Evet şimdi bekleyelim. Bir tur savunmada bekleyelim. Savunma yapalım bir turluğuna. Evet çok güzel. Harika. Devam edelim. Trablus'u ele geçirelim abi. Topraklar değerli topraklar. Bu toprakları alıyor olmamız şu an bizim için güzel bir gelişme. Büyük bir ilerleme. Devam abi. Bu kadar ya. Bu kadar. Yemin ediyorum bu kadar ya. Şu an var ya çok mutluyum abi. Gerçekten çok mutluyum. Çok iyi abi. Çok iyi. Hadi bitirelim şu savaşı. Kahraman ordularım benim be. Evet belki ana yurdumuzdan Orta Asya'dan atıldık. Ama bu toprakları da bu kadar zorluğa rağmen ele geçirmesini bildik ya. Yani son 10 asırın en büyük direnişiyle ya bu savunmanın, bu savaşın tarihlere, kayıtlara geçmesi lazım ya. Türkmenistan bir imkansızı başardı. Tıpkı Türk Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi bir imkansızı başardı abicim Türkmenistan devleti. Evet bitirdik savaşı. Vallahi bitirdik. Yani gerçekten azimli sıçan duvarı delermiş. Yani inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Evet. Barış Antlaşması zamanı ve biz bütün topraklarını alabiliyor. Al hadi görüşürüz kardeşim. Görüşürüz. Güle güle bu coğrafyadan. Lan var ya anamı ağlattın ya. Çekmediğim acı kalmadı ya.
Ama sonunda aldık ulan bu toprakların tamamını. Ekonomimiz de 412 bin oldu. Vay be ulan gerçekten var ya, büyük bir zafer, büyük bir başarı hikayesi ya şu yaptığımız şey. Kendimizle gurur duyuyorum abicim. Ben Türkmenistan'da gurur duyuyorum. Şimdi bu saatten sonra artık diplomasiye çok dikkat edeceğim. Türkiye ile ilişkilerimi çok iyi tutacağım. İran'la ilişkilerimi çok iyi tutacağım. Bölgede başka varsa Fas devleti ile ilişkilerimi iyi tutacağım. Ama bir gün Fas'ı da fethedeceğiz. Libya'yı da fethedeceğiz. Bu devletler kesinlikle fethedilecekler. Başkentimizi de artık bir taşıyalım. Nereye taşıdık? Evet, buraya taşımışız. Niye buraya taşıdığımızı bilmiyorum ama Kahire'ye taşısak daha mantıklı değil miydi yani? Dur o zaman, ordu buraya gitmesin. Hemen buraya getirelim. Bir süreliğine vergileri de tamamen sıfırlıyorum. Çünkü Tunus o kadar çok yağma yaptı ki muhtemelen şu anda topraklarımda mutsuzluk hakimdir diye tahmin ediyorum. Bu sebeple uzunca bir süre devletten, halktan daha doğrusu vergi almamayı düşünüyorum. Bu da halkımızın mutluluğunu biraz olsun toparlayabilmesi adına gerçekleştireceğimiz bir hamle. Halkımız umarım bu yaptığımız hamleyle mutlu olacaktır, mutluluk duyacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, güzel. Artık yavaştan bu bölümü burada noktalayalım çünkü ben harbiden yoruldum. Ya 1000 yılın direnişini, 1000 yılın savunmasını yaptık gerçekten ve mükafatla ayrıldık buradan. Bütün Tunus topraklarını elimize geçirerek ayrıldık. Umarım sizlerin de hoşuna giden bir bölüm olmuştur dostlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca açıklamadaki linklerden Kerem Yılmaz Discord sunucusuna katılabilir, Age of History Türkiye.com forumu ziyaret edebilir ve Instagram hesabımı takibe alabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.